Ölülerin işitmesi haktır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir gününde kurumuş kuyu ehliyle, yani öldürülüp o kuyuya atılmış olan müşriklerle konuştuğu zaman müşriklerin onun sözünü işittiğine iman etmek gerekir.
Evet. Şimdi burada müellif kabirde yatan ölülerle konuşulup konuşulmayacağıyla alakalı bize bir rivayet getirmiş. Yine bu rivayeti getirmesindeki gaye o dönemin mutezilesi, akılcıları bu rivayetleri inkar etmişler. Bu rivayet hangi rivayet? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Bedir Savaşı'ndan sonra Bedir'deki o tağutlarla, ölmüş olan tağutlarla konuşmasıdır. Tabi bu rivayeti ben uzun bir şekilde anlatmak istiyorum ki mesele daha iyi anlaşılsın. Şöyle söyleyeyim ben size kardeşler. Ebu Talha el-Ensari'nin anlatımı ile şunu rivayet edebiliriz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından bir topluluktan rivayet edilmiştir bu anlattığım rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir günü emir vererek Kureyş'in ileri gelen kafirlerinden on dört kişi ayaklarından sürüklendiler. Ben cem ederek anlatıyorum. Bedir'deki kuyulardan oldukça berbat ve kötü bir kuyuya biri diğerinin üstüne atıldılar. Tabi şuraya dikkat çekeyim. Bu kuyular su veren kuyular değil. Yani kurumuş kuyular. Yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani böyle tabiatı bozacak şeyler yapmaz yani. Zaten rivayetlerde geçiyor. Kurumuş olan kuyular, içinde su olmayan, artık işlevsiz hale gelen kuyulardan bahsediyoruz. Ki şunu da söyleyeyim yeri gelmişken, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıdır ki ölen kafir de olsa, ölen leş de olsa onu gömerdi. Mutlaka onu gömerdi. Yani öyle bırakmazdı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bunun delilini biraz sonra anlatacağım size yine. Ve Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde Bedir Savaşı'ndan sonra birkaç gün Bedir'de kalıyor ve bu aristokrat olanları, kelle olanları alıyorlar, kuyulara üst üste yığıyorlar. Ondan sonra Ümeyye bin Halef'e geliyorlar. Tabi Ümeyye bin Halef atılamıyor. Niye atılamıyor? Çünkü zırhı içerisinde vücudu şişmiş ve böyle paramparça olmuş vücudu. Bir de şişmiş, bir de çok ağır. Hem ağır hem vücut zırhın içinde şişmiş ve kaldırmak istediler, ellerinde kaldı çoğunun. Onlar da Ümeyye bin Halef'i orada bıraktılar cesedini ve üzerine toprak atıp taş atıp böyle kapattılar. Yani ortada bırakmadılar. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kavmin yakınlarına vardığı vakit oranın geniş düzlüğünde üç gece ikamet ederdi.
Bedir'in üçüncü günü olunca bineğinin yüke hazırlanmasını emretti. Sonra yürüyerek yola koyuldu. Ashabı da peşinden gittiler. Dediler ki peygamber nereye gidiyor? Bakın savaş bitmiş, gömülmüş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aradan bir zaman geçmiş. Birdenbire Bedir kuyularına doğru yürüyor. Sahabe dediler ki herhalde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buradan ayrılacak. Nereye gidiyor? Veya dediler ki ihtiyacını gidermeye gidiyor herhalde. Çünkü tek başına uzaklaşmaya çalışıyor. Nihayet kuyunun ağzına geliyor. Başında duruyor. Tek tek babalarının isimlerini zikrederek o leşlere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sesleniyor. Ey Ebu Cehil bin Hişam, ey Utbe bin Rebi'a, ey Şeybe bin Rebi'a, ey Velid bin Utbe diyerek onlara sesleniyor ve onlara şunları söylüyor. Allah'a ve Resulüne itaat etmiş olmak sizi sevindirir miydi? Şüphesiz bizler Rabbimizin bize vaat ettiğinin hak olduğunu gördük. Sizler de Rabbinizin size vaat ettiğinin hak olduğunu gördünüz mü? Ebu Talha diyor ki Ömer radıyallahu anh bu söylediklerini duyduktan sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam'a dedi ki ey Allah'ın Resulü, sen ancak ruhları bulunmayan bir takım cesetlerle mi konuşuyorsun? Ama şuraya dikkat edin. Demek ki o ana kadar Peygamber aleyhissalatü vesselam yani ölülerin artık dünyada işi bitmiştir, konuşulmaz veya ölüden fayda beklenmez. Ömer radıyallahu anh bunun üzerine gidip soruyor. Yani ölmüş olan insanlarla mı konuşuyorsun diyerek ona soruyor. Yani seni duyuyorlar mı ey Allah'ın Resulü? Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle dedi. Muhammed'in canı elinde olana yemin ederim ki sizler benim bu sözlerimi onlardan daha iyi duyuyor değilsiniz. Yani onlar sizden daha iyi işitiyor dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Ve yine Allah'a yemin olsun ki şu anda onlar benim kendilerine söylediklerimin hakkın ta kendisi olduğunu artık biliyorlar. Yani artık benim hak bir peygamber olduğumu, vaadimin hak olduğunu, onlarınkinin ise batıl olduğunu anladılar. Başka bir rivayette ise şu kadar var ki onlar bana hiçbir şekilde cevap veremiyorlar. Yani ben konuşuyorum, onlar beni duyuyorlar ama bana hiçbir şekilde cevap veremezler dedi. Bunun üzerine bazı mutezile akılcılar dediler ki ölü ölür artık, orayla bir bağlantı kalmaz. O sebepten dolayı kişinin ölüyle konuşması gibi bir şey söz konusu olamaz. Bu rivayet de sahih değildir, kabul edilemez dedi. Oysa ehli sünnet vel cemaat Bu hadislerin sahih olduğunu, muttefakun aleyh olduğunu bazılarının, bazı rivayetlerinin, bununla beraber bu rivayet ettiğim rivayetin Buhari rivayeti olduğunu söylediler ve buna karşı geldiler. Bu hadisin ilavesinde Katade der ki, burası önemli. Allah Azze ve Celle onları onun için diriltti. Yani Allah peygamberi için onları diriltti ve onlara söylediği sözlerin onları azarlamak, küçültmek, intikam almak, hasret ve pişmanlık duymalarını sağlamak için onlara işittirdi. Yani tekrar pişman olsunlar. Allah Resulü onları azarlasın, intikam alsın. Onlar pişmanlık ve hasret duysunlar diyerek Allah Azze ve Celle onları diriltti ve Nebisinin sözlerini onlara işittirdi demişler. Tabi bu mesele, ölülerin işitip işitmeyeceği meselesi işte Hicri dört yüz, Hicri beş yüzde kaldığı gibi kalmadı. Bir de günümüze geldik. O günden bugüne bir de kabirperest sofiler çıktı. Onlar da ölülerin işitebileceğini, hatta hatta yardım edebileceğini, hatta hatta şefaatlere cevap verebileceğini, fayda vereceğini, zarar vereceğini iddia ettiler. Bunun üzerine bir şeyler ortaya koydular. O sebepten dolayı benim anlatacağım meselelerin bununla bir alakası yok. Yoksa biraz sonra nakledeceğim. Mesela ümmetin içindeki birçoğu bu hadisin doğru olduğunu, bununla beraber ölülerin işitebileceğini söylemişler. Ümmetin birçoğu. Hatta Hanbelilerin meşhur görüşüdür. Bu konu hakkında İbn Muflih mesela İmam Ahmet'in bu görüşte olduğunu söyler. Abdülkadir Geylani'nin bu görüşte olduğunu söyler. İmam Berbahari'nin bu görüşte olduğunu söyler. İşte İbn Teymiye'nin bu görüşte olduğunu söyler. İbnül Kayyım'ın bu görüşte olduğunu söyler. Yani ölüler işitebilir. Bakın işitebilir diyorum. Ha bunun dışında kabul etmeyenler de olmuş mu? Evet olmuş. Mesela İbnül Cevzi'nin ve Kadı Ebu Ya'la'nın bu görüşü kabul etmediğini Hanbelilerin içinde. Çünkü Ayşe annemizin de bunu kabul etmediğini söylemişler. Hani öyle bir şeyin olamayacağını, bununla alakalı çok açık sarih ayetlerin olduğunu söylemişler. Peki bu meseleye ne demişler? Bu mesele peygambere hastır demişler. Bu mesele Peygamber aleyhissalatü vesselama has olduğunu söylemişler. Bununla beraber biz şunu diyeceğiz genel olarak meseleyi toparlarsak. Biz diyeceğiz ki evet, ölülerin işitip işitmemesi meselesi genel itibariyle ümmet arasında ihtilaflıdır. Ama şurada icma vardır ki ölüler cevap veremez. Ölüler fayda veremez. Ölüler zarar veremez. Ha bunun dışında ölüler ne yapabilir? Ölüler diye kastettiğimiz her ölü de değil. Hani Peygamber aleyhissalatü vesselam'la alakalı gelen rivayetler olmuş.
Sizin salavatınızı melekler bana getirir. Allah bana o ruhu verir. Ben onlara cevap veririm. Yani nasıl cevap veririm? Karşılık veririm. Böyle rivayetler gelmiş. Hatta bununla alakalı selamını ben onlara tekrar iade ederim lafzı var. Her kim bana selam verirse onun selamını iade etmem için Allah mutlaka ruhumu bana iade eder der. Tabi bunun üzerine alimler konuşurken şunu söyler. Derler ki kendisine selam verenin selamını işittiğine dair açık bir şey yoktur demişler. Aksine melekler kendisine selamı ulaştırdığına, selam verenin selamının sahibine iade ettiğine ihtimal dahilindedir demişler. Yani burada işitmeyle alakalı bir şey yok demiş bazıları ama varsayalım ki var ki biz olabileceğini düşünüyoruz. Allah en doğrusunu bilir. Yani ölüler, yaratılmış olan insanların bazı hallerine ne yapabilirler? Allah Azze ve Celle onlara onun sesini ulaştırabilir diyelim. Mesela cenazenin durumu gibi. Mesela teşhi dediğimiz ayak seslerini işitir diyoruz. İlk cenazeyi götürüp gömdüğünüz zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadiste der ki ölen meyyit kabre konulup arkadaşları geri dönünce arkadaşlarının ayak seslerini işitir der. Bunlar var mı? Evet, bunlar rivayetlerde var. Bunun dışında işte biraz önce zikrettiğim rivayet var. Bu üç tane rivayeti düşündüğümüz zaman evet ölü bazı şeyleri işitebilir ama dediğim gibi kimi demiş ki bu sadece bunlara hastır. Yani bu olaylara hastır. Kimi demiş ki hayır demiş, ölü işitebilir. Kimi demiş ki hayır işitemez. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hastır bu olaylar demiş. İlahiri Allah en doğrusunu bilir. Evet, hepsi doğrudur. Yani ölü gelenlerin ayak seslerini işitir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisine salavat getirenin selamını alır. Bununla beraber Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi ölülere hitap edildiği takdirde işitilir ama karşılık veremezler. Yani bugünkü putperest, kabirperest sofilerin dediği gibi yani oradan bir sopa çıkıp senin kafana vurmaz. Bunu söylemek Allah muhafaza. Veya dünyanın bir ucundan işte Abdülkadir Geylani gelip bir kadını kurtarmaz. Yani böyle inanmak haşa bunlara farklı farklı sıfatlar vermek demektir. Veya orada işte şefaat ya Resulallah, bana şefaat et ya Resulallah, ey yatan zat bana yardım et, bana çocuk ver haşa. Böyle demek. Bana şifa ver demek. Diyelim ki işitti, cevap veremez. Bilakis sana lanet okur orada. Yapsa bile. O sebepten dolayı bunların her birini böyle düşünmek lazım. Yoksa ümmet arasında ölülerin işitip işitmeyeceği meselesi ihtilaflıdır. Tercih edilen görüşe göre ölüler işitebilir. Bunlar da delilleridir diyeceğiz. Allah en doğrusunu bilir. Evet.